Böyle değil. Tabi okumanın tesiri sünnette var, okunma var. Efendimiz kendine okuttururdu. Ayşe anamıza bile üflettirirdi üzerine. Okunmayı sünnetini inkar etmiyorum. Birbirini okumak var. Bunlar faydalı şeyler. Hatta kendine faydan olmaz. Başkası sana okur, fayda verir. Ona bir şey demiyorum. Ama biraz da insan kendi doyması için kendi yiyecek yani.
Evet.
Dolayısıyla En'am suresinin başından 3 ayeti de dedim. Dualarım kitabında çok önemli şeyler görürler ama en basiti şunu yapacaklar. Bütün vesveselerden korunmanın yolu. Sabah kalktıktan sonra 3 İhlas, 3 Felak, 3 Nas. Sabah namazından sonra. Akşam namazından sonra, güneş battıktan sonra. 3 İhlas, 3 Felak, 3 Nas. Eûzü Besmele. Eûzü en başta çekilirse aralarda sade Besmele yeterlidir. Ama Besmele şarttır aralarda. Eûzü bir kere başta yeter. Ama arada dünya kelamı konuşursa tekrar Eûzü ile başlaması gerekir. Dünya kelamı konuşmadan okumak gerekir. Bir de yatarken. Yatarken ne yapar? İki elini yan yana getirir, toplar. Önüne uzatır. İçine üfler. Önce üfler. Yapar. Üflemesinin üzerine okur. Bir İhlas, bir Felak, bir Nas. Yüzünden başından başlar. Önünden ayağına kadar bütün sürebileceği yerlere, arkasından da sırtına kadar elinin ulaştığı her yere sürür. Ondan sonra bir daha iki elini toplar. Üf diye üfler. Üfürünün üzerine okur. Bu Resulullah Efendimizin tatbikatıdır. Sahih hadistir. Bir İhlas, bir Felak, bir Nas. Tekrar onu yüzünden başından başlayıp ayağının dibine, parmağının ucuna kadar çeker, çıkar. Sonra da arkalarından nereye değebiliyorsa oralarına sürer. Tekrar iki elini birleştirir. Üfler. Üfürüğünün üzerine. Şimdi okuduktan sonra üflüyorlar. Sünnet o değil. Elini toplar, önce üfler. Üflediğinin üzerine okuyor. Bir İhlas, bir Felak, bir Nas okur. Ondan sonra üçüncü de bu tatbikatı yapar. O Allah'ın izniyle garantiyle yatar. Garantiyle yatar. Yani sabah akşam üç İhlas, üç Felak, üç Nas okuyana Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yıldırımlı, fırtınalı bir gecede Medine'nin bir sokağında sahabeden biriyle karşılaştı. O da çok panik ve korku halindeydi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem görünce ona yanaştı, sığındı. Efendimiz de ona kul, söyle dedi. O da ne söyleyeyim dedi. Söyle, ne söyleyeyim, öyle öyle yapardı. Üçlerdi falan, tekrarlardı adamın aklına kalsın diye. Sünnetidir. Efendim ne söyleyeyim? İşte İhlas, Felak, Nas. Üç kere oku. Yekfike min külli. Her şeye karşı sana yeter. Yani büyüdür, cindir, şeytandır, vesvesedir. Her şeye karşı sana yeter. Ama her şeye. Her şey ne demek? Allah'ın yarattığı her şeye. Zaten niye? Niyesi ne be? Eûzü bi rabbil felak, sabahın Rabbine sığınırım. Min şerri mâ halak. Yarattığı her şerlinin şerrinden. Özellikle düğümleri üfleyen kadın büyücülerden, özellikle hasetçiden ama yarattığı her şerlinin şerrinden. Efendimiz ne diyor? Min külli şey. Her şeyden. Çünkü Resulullah Efendimiz buyurdu. Efendimizin büyüleri, Efendimiz'e büyü yapıldı, tesir etti Allah'ın izniyle imtihan olsun diye. Ve onun çözülmesi için Felak Nas sureleri zaten geldi. Nedir? Biri 5, biri 6 ayet olmak hasebiyle 11 ayet, 11 düğme. Her bir ayeti bir düğümü çözdüğünde Efendimiz bağlardan çıkmış gibi rahatladığı zaman Ma teavvezel müteavvizun bimislihim. Allah bana iki sure indirdi ki Allah'a sığınanlar bunlar gibi hiçbir şeyle Allah'a sığınamaz. Ben Allah'a sığınacağım. Neyle sığınacağım? Kainat Efendisi diyor ki Felak ve Nas'la sığınma gibi hiçbir sığınma hiçbir duada da yoktur, Kur'an'da da yoktur, ayette de yoktur, sünnette de yoktur. Bunların misli yoktur sığınmada. Sığınmada. Ha. Korunma, Ayetel Kürsi işi başkadır, dua, Fatiha'nın fazileti başka, sevap başka. Sığınmada. Ha, her şerlinin şerrinden. Onun için ben kardeşlerimizin dertlerine katılıyorum. Yani ben çok üzülürüm bu işlere. Bana böyle biri böyle bir şey sorsa ben ona yani ayaküstü bazen bu anlattığımdan fazla anlatıp da hani derdine bir çözüm olabilsek. Çünkü vesvese hakikaten zor bir şeydir.
Evet.
Yalnız dediğim gibi ben çocukken bir başıma gelmiştir mesela. Rize'de okurken bir başıma gelmişti. 79-80'lerde. Sonra bir hafta iki haftada bu İstanbul'dayken bir geldi. Ondan beri gelmedi. Mesela şimdi hakikaten diyorlar bana ölmeyi mi tercih edersin deseler. O halimi tercih edersin. Ben ölmeyi tercih ederim. Çünkü aklıma getiremiyorum. Öyle bir şeyler geliyor ki. Sahabe dedi işte. Konuşmaktansa gökten düşmeyi tercih ederim. Konuşamadılar bile. Yani Allah hakkında geliyor peygamber. Her şey geliyor yani. Ama yağmur yağsa geliyor, rüzgar esse geliyor. Böyle bir şeydir ki adamı yemekten içmekten alır yani. Eritir yani vesvese işi. Ben bunu bildiğim için birkaç kere de başıma geldi. Ama şimdi mesela yani çok da derin düşünmeler de onun için değil. Bazen bakıyorum kafa efendim şey duman çıkacak, motoru yakacağız olduğu zaman ne yapıyorum? Kanal değiştiriyorum. Birisi bana öyle dedi. Hoca efendi kanal değiştir dedi yani bu işi bilenlerden biri. Kanal değiştiriyorum. Ne demek işte? Şakaydı, şamataydı, güldü, güldürdüydü. Meşru ve mubah dairede başka mevzulara geçmek lazım. Geçmek lazım. İşe yoğunlaşmak da ben bunu sökeceğim, ya bu beni sökecek efendim falan böyle şeytanla, nefisler mücadelede de böyle kendine güvenerek ortaya çıkışlar çok zarar getirir. Allah'a sığınarak bu iş çözülür. Ama devam ediyorsa da merak etmesin. O ya hallak ya feal zikriyle bu dediğim tarifeleri yapanlar Allah'ın izniyle kurtulacaklar.
Evet kıymetli dinleyenler, son bir sual ve sonrasında kısa bir mola vereceğiz. Bu arada sizler şu anda canlı yayındasınız. Lalegül FM'de takip edilen programda. Siz de suallerinizi sorabilirsiniz. Ahmet Mahmut Ünlü hocamızın evindeyiz. Saatler şu an 12.30'u gösteriyor. Bir sonraki güne geçtik ve inşallah programımız daha devam edecek canlı canlı. Cep telefonlarınızın mesaj bölümüne hoca yazıp boşluk bırakıp sorunuzu sorup efendim 6688'e yollayabilirsiniz. Öte yandan Yeni radyolarını açmış olan dinleyenlerimize hatırlatalım. Ahmet Mahmut Ünlü hocamızın bütün sohbetlerini, haftanın yorumunu bir cep telefonundan arayarak dinleyebiliyorsunuz sağlıklı bir şekilde. 0546 370 20 20, tekrar ediyorum. 0546 370 20 20. Yurt dışından dinlemek isteyenler de 0546'lı numaradan arayabiliyorlar. 24 saat açık bu telefon numarası ve hocamızın hattı.
İşte vesvese gelenler, gece kafası daralanlar, efendim işte heyula bilmem ne basanlar, kara basanlar falan.
Evet. Yani.
Adamın internet açık, radyo açıp da o anda bulamıyor. Adam kalkacak, efendim orada belki bir şey dinleyecek, belki bir rahatlayacak, bir ünsiyet arıyor.
Doğru diyorsun.
Bir ünsiyet arıyor, fayda olabilir ama tabii onlar bazı hizmetlerden dolayı Turkcell şu orada bir para kesiyorlar.
Evet. Evet.
Ondan dolayı onu da bildirmiş olalım da. Bedava zannederler. Hoca şirketi hayriye kurmuş zannederler. Ondan sonra yani bizim o gücümüz yok tabii.
Evet.
Onu aracılar var arada. Onlar devreye girmişler. Biz sadece tebliğ olma noktasında yol vermişiz bu işe.
Evet. Herkes kendi tarifesi üstünden yararlanıyor. Ben zannediyorum ki bugün bu vesveseye düçar olanlar rahat bir uyku uyuyacaklar bu dediklerinizden sonra. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz dediniz bugün.
İnşallah eğer şey olursa ben Arifan dergisinde bu sayıda da takip ederler.
Evet.
Belki şey yazarım. O demin dediğim duanın Arapçasında yazarım.
Evet.
Çünkü kitap çıkarmak zor. Her dakika yeni bir kitap çıkaramam.
Evet hocam.
Ama aylık dergidir. Bu gibi şeylerde belki Arifan'ı takip etsinler. Önümüzdeki sayıda belki o hani hususu bunu özellikle bir şey yaparız da o duayı da belki oradan yazarız, ezberlerler.
Evet. Evet. Evet.